Aysan zeytinyağları yerli üretim kalitesiyle sofralarınıza hafiflik ve lezzet getiriyor. Geleneksel yöntemlerle elde edilen Aysan zeytinyağları natürel sızma ve Riviera çeşitleriyle her damak zevkine hitap ediyor. Soğuk sıkım yöntemiyle üretilen Aysan Natürel Sızma Zeytinyağı saf ve hafif lezzetinin yanı sıra yüksek besin değeri ve yoğun aromasıyla salatalar, mezeler ve soğuk yemekler için idealdir. Aysan Riviera Zeytinyağı hafif aroması ve dengeli yapısıyla mutfaklarınıza lezzet katıyor. Hem sıcak hem de soğuk yemeklerde rahatlıkla kullanılabilir. Özellikle kızartmalar, soslar ve fırın yemekleri için ideal bir tercihtir. Yerli üretim güvencesiyle Aysan Zeytinyağları mutfağınıza benzersiz bir tat sunuyor. Lezzet dolu sofralar için Aysan'ı tercih edin. Siz de Aysan Zeytinyağlarını marketlerden ya da kentbölünger nokta com adresinden hemen satın alabilirsiniz. Aysan Yağları yerli ve milli marka.